İstişare, meşveret, şura meseleleri bana çok önemli gelir. Nedendir bilmiyorum. Çocukluktan itibaren çok önemli, çok yani değerli bulduğum şeylerdir. Yani Kur'an'da da yani müminlerin meşveretle, şurayla tanımlanmaları, yani onlara istişarenin emredilmesinden öte, daha Mekke döneminde inen surelerden biri olarak Şura suresi ki adını ilgili ayetten alıyor. Yani müminlerin karakteristik özelliklerinden, ayırıcı vasıflarından biri olarak işlerini meşveret ile, şura ile yapıyor olmalarının anlatılması, müminlerin şura, meşveret üzerinden tarif ediliyor olmaları da bana bu açıdan çok manidar ve çok öğretici geliyor. Ve kendi kendime şunu sormuşumdur. Kimler istişare yapar? Veya soruyu tersinden soralım. Kimler istişare yapmaz? Kendisini yetkin, yeterli, zaten tek başına her şeyi bilen, her şeyi en iyi şekilde kavrama iddiasına sahip olarak gören bir insan. Yani bir nevi insan olduğu halde kendisini insan dışı ve insanüstü bir konuma yerleştiren bir insan istişare eder mi? Etmez. Veya kendisinin Allah tarafından verilmiş olan aklını gereğince, yeterince kullanmayan, Allah'ın onu diğer insanlardan özel ve biricik olarak yarattığının farkında olmayan ve bu noktada da Allah'ın ona verdiği bir emanet olarak iradesine sahip çıkmayıp onu birilerine teslim edebilen, aklını birilerinin cebine koyabilen bir insan istişare eder mi? O da istişare etmez. Kul iken Rablik iddiasına girenler adeta tamlık iddiasıyla Rablik iddiasına girenler de istişare etmez. Kul iken kula kulluğa yeltenenler de istişare etmez. Kimler istişare eder? İnsanlık durumunun farkında olanlar. İnsan olarak hem imkanlarının, Allah tarafından ona bahşedilmiş, verilmiş imkanların, hem de kısıtlılıklarının ve sınırlarının farkında olanlar istişare eder. Bu açıdan da baktığımızda evet, Kur'an son derece öğretici bir şekilde şurayı müminlerin bir ayırıcı vasfı olarak zikrediyor. Çünkü istişare, şura, meşveret hakikaten kulluğu idrak edip etmediğimizin ve kula kulluk veya kul iken Rablik iddiasından uzak durup durmadığımızın gerçek bir sınanması hükmündedir. Kulluğunun farkında olanlar istişare ederler. Rablik iddiasına girenler açık veya örtük şekilde istişareden uzak dururlar. Kula kulluk edenlerin de istişareyle işi olmaz.